Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu son dönemlerde gelen zamların sebeplerini size biraz izah edeyim. Şimdi bu son zamanlarda gelen zamların sebepleri sadece dolar değildir arkadaşlar. Nedir sebepleri? Şimdi pandemi döneminde Avrupa bayağı bir üretimini kıstı. Yani fabrikaları neredeyse %40 bandında çalışmaya başladı. Bunu mütakiben tabii diğer üreticiler de yarıya kadar indirdi. Şimdi Avrupa gıda sıkıntısı çekiyor. Gıda sıkıntısını, açığını Türkiye'den kapatıyor. Türkiye şu anda inanılmaz bir derecede mal ihraç ediyor Avrupa'ya. Avrupa'nın hangi ülkesine giderseniz gidin Türkiye'den mal ithal ediyor. Tabii sadece Avrupa değil. Rusya, İran, Irak, Suriye gibi bir sürü ülke şu an Türkiye'den mal ithal ediyor. Haliyle Türkiye bu üretim konusunda çok iyidir. Yani istediğimiz kadar eleştirsek de üretim konusunda çok fazla. Yani bu Ünver deterjanlar olsun, bir de kaliteli yani bizim Türk ürünleri dünya çapında kaliteli ürünlerdir. <clears throat> Bu birdir. İkincisi bu daha önce de bir videomuzda paylaşmıştık. Bunlar neydi? BİM A101 Şok. Bunu ben 4 sene önce söylüyordum. 2 sene mi? 3, 4, aşağı yukarı 2 sene ile 4 sene gibi bir zaman diliminde ben bir video paylaşmıştım. BİM A101 ve Şok'unla ilgili. Bunlar nasıl kartelleştiğini ben o videoda anlatıyordum. Şimdi aynı şekilde yine size şöyle açıklayayım. Piyasayı iyice ellerine almışlar üçü ve üçü birlikte hareket ediyorlar. Şimdi size bir örnek vereyim. Sizi nasıl kullandıklarını söyleyeyim. Özellikle BİM hiçbir ürününü açıklayamadı maliyeye. Niye? Şekeri alıyor Çin'den. Kilosu 1 lira 25 kuruş ya da 30 kuruşa. Dolum tesisleri vardır. Doldurur. Piyasayı gezer sözde uyanıklar. 7 lira mı 6 liraya satıyor. Ama 7 liraya satılan şeker Türkiye'de üretilen ve çok kaliteli bir şekerdir. Zaten tadından da farkını görebilirsiniz. İkincisi pirinç ve vesaire falan fistan hepsi 2 lira, 3 lira, 4 lira gibi bir maliyetle size 18, 20, 25 TL'ye satıyor. Satıyor çünkü Çin malını ucuza alıyor. Biz ise Türkiye'de, Trakya'da, işte Konya'da ya da vesaire gibi yerlerde kaliteli ve çok besin kaynağı çok yüksek olan, GDO çok az olan, yani GDO'ludur ama çok az olan ve çok bol olan vardır. Yani onun miktarını size şimdi burada tarif edemem.
O yüzden mesela yağ satıyor. Yağın yağ oranı %60. Bizde %92. Yani süt oranı pardon. Süt oranı bizde %92, onda ise %60 ile %51 arasında. Yani yarı yarıya bile değil. Gramajdan vesaire vesaire. Bunlar bu kadar hileleri var. İkincisi, şimdi piyasa nasıl ellerine geçiyor? Hep birlikte mal aldıkları zaman diyelim geçen dönemlerde yaptıkları gibi 7 milyon koli yumurta bir andan piyasadan çekiyor. Biz yumurtayı 14 TL'den satıyorduk. 30'lu büyük boy. Satarken bir anda biz gidip 17 liraya almak zorunda kaldık. Çünkü piyasada yumurta kalmıyor ve rağbet çoğalıyor. Aynı şu andaki fiyat yükselişi gibi. Rağbet yükseliyor. Rağbet yükseldiği zaman fiyat inanılmaz uçuyor. Onlar ne yapıyor? Biz 17'ye almaya başlıyoruz. Bir iki hafta sonra 20'ye almaya başlıyoruz. Her geçen gün tırmanıyor. Ama onlar almış önceden. Hem de 8 liradan almış. 8 liraya aldığı yumurtayı piyasaya bir anda 17 liraya sürüyor. Ben ise 19'a satıyorum. Çünkü ben 17 hatta 15'e alıyorum. O ise 9 liradan alıp 17 liraya sürüyor piyasaya ve onun adı ucuzcu oluyor. Öyle değil işte. Bakın işin arka planları çok farklı. Yani bunların artık kartelleştiğini ve artık ülkeye, insanlara zarar verdiğini ben 3 sene, 4 sene önce söyledim. Yani bunları tercih ederek kendi ayağınıza sıktığınızı buradan tekrar belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, tercih sebebiniz belki olabilir. Lakin ilerideki olabilecek durumları biz size 3 sene önce söyledik. Yani öngörümüzü ve bildiklerimizi söyledik. Bundan sonraki 3 sene sonrasını artık siz düşünün. Hayırlı akşamlar.
Lazım mı?